Herkese selam arkadaşlar. Şimdi şu şu Yüzüklerin Efendisi, biliyorsunuz ki ben Yüzüklerin Efendisi çok seviyorum. Şu defter için buraya geldim. Ama bu defterden de umarım başka şeyler alabilirim. Ay bak şey Toy Story.
İstiyorum onu. Kaç yaş bu?
Ya ben neyse gelin kalemlere bakalım bakalım. Bakmadım çünkü ben. Bakın kalemlere görüyorsunuz. Ay şunlara bakın ne kadar tatlılar. Çok güzeller. Nasıl değil? Bakın. <laughs>
Onlar silmiyor ki.
Tamam var. Kuromi de var.
Çok şık.
Evet, Kuromi cidden kötü olmuş. Şimdi bakalım.
Kitap baksana, burası kitapçı değil mi?
Hayır bakmayacağım. Oldu mu? İstemiyorum bakmak. Bana uygun kitap yok burada.
Yo var.
Yok.
Önereyim mi?
Hayır.
Tamam.
Bak. Stabilolar.
Ne yapalım bunları?
Bakın stabilolara bakın. Ben böyle fosforlu renk sevmiyorum. Böyle biraz daha soft renk severim ben. Ve gelin
Ne kadar dolu bu blok.
Yüzüklerin Efendisi.
Ne kadar onun fiyatı?
bin yedi yüz.
bin yedi yüz doksan dokuz lira alacağım mı? Naruto'da var.
Aha bu bardak çok güzelmiş.
Hayır asıl bu çok güzelmiş.
Hayır be.
Ay tövbe estağfurullah.
Oha arkadaki kapak çok güzel.
Bilmiyor ya. Ne yüz yetmiş dokuz?
Yürü BLACKPINK defterlerine bakalım.
Bir dakika. Ha, yok bir şey. Ya beni çeksene.
Arkamda kaldım.
Benim sınıf arkadaşım bu kitap okuyor. Karantina ve Enkaz.
Millet akıllı kızım, senin gibi boş değil.
Akıllı değil sırf <laughs> ünlü diye o kitap okuyorlar. Bakın BLACKPINK in your area. BLACKPINK in your area. Ay ne kadar tatlıymış. Arkadaki şarkı. Aa arkadaşımın şeyi. Oha, şu deftere bakın ne kadar değişik. Çok kötü. Hiç beğenmedim. Oha bunlara bakın. Çok güzel.
Çok pahalı. Aha ne? Aha.
Bir dakika.
Ne bu?
Bu ne? <laughs> Minik binder.
Ha.
Post-it.
Galiba.
Post-it defteri. Çok güzelmiş.
Gel sticker da bak.
Biliyor. Ama çok güzelmiş.
Bir de senin aldığın çirkin defter.
Hey. Oh my God.
Ve burada da Funko Pop'larımız var. Bakın. Direkt pop deniyorlar bunlara. Ve Naruto var. Bakın. Çekemedim. Neyse. Şimdilik şey aldım.
Peluşlar çok kötü.
dört yüz doksan dokuz liraymış. Ve bak bu pop, bu Funko Pop'lar dört yüz doksan dokuz lira. Yani gerçek orijinali kaç liradır bilmiyorum. Normalde İstanbul'da hayır orijinal ama bunlar küçüğü.
Bunlar da orijinal değil mi?
Yani bunlar kaç liradır diyorum. Büyük olanlar. Biz birazdan gösteririz. Sen kalabalık diye göstermiyoruz size.
Gel sticker. O ne?
Bu ne? Arkadaşlar ben bunu çok beğendim de.
Ver bakayım.
Yok yok şey
Hmm. Bilmiyorum ha.
Sorayım mı?
Bilmiyorum ki.
Neyse boşver. Bir de zımba, zımba, zımba mı? Komparisi de var.
Tırnak makası.
Aa çok saçma.
Çok ıvır zıvır gel. İşe yarar bir şeye bak bari.
Let's go.
Başka bir şey almayacağız zaten.
Hayır.
Sol. Orası sağ.
Komparisi olabiliriz.
Aynen.
Ve stickerlere geldik. Bir <laughs> şey güzelmiş bu arada. Size, sizce? Aha. Bakın bunlar böylesine. Kaç liraymış bu? Şaka almayacağım. Al, almam zaten, kırk liraymış. Bakın Atatürk var burada da. Elsa en sevdiğim. <laughs> Hala benim şeyim Elsa'lı. Her yerde Harry Potter var. Keşke Yüzüklerin Efendisi de olsa.
Hayır.
Harry Potter. Kitaplara geldik.
Okey mi?
Hayır. Hello. Bakın. Tatlı değil mi?
Hı hı.
Pikachu. Pikachu. <gasps> Melody.
Elleme.
Tamam, korkuyorum değil mi senden?
Evet, kırılacak diye.
Gelin bakın Funko Pop. Bunların gerçek hali. Funko Pop'ların gerçek hali bu büyük hali. Bunlar kim bilir kaç liradır ve ayrıca dört yüz doksan dokuz lira.
Çok paradır.
Dur bir dakika. Cümleyi kuramadım. Heh, dört yüz doksan dokuz lira İstanbul'da <laughs> normalde bunların büyük hali beş yüz lira.
Ben onu istiyorum.
Biliyor musunuz? Ciddiyim. Yüzüklerin Efendisi olursa alırım ama yok yani.
İstanbul'da nerede beş yüz lira? Hiç görmedim beş yüz liraya satıldığını.
Aa, ben biz görmüştük de Yüzüklerin Efendisi yok.
Ne zaman görmüş?
Ne zaman gördün?
Şey, e, Eylül, Ekim'de. Hayır Ekim'de değil de Kasım.
Vallahi Kasım'da altı yüz küsürdü fiyat.
Ben beş yüz liraya görmüştüm.
Demek ki onlar güncel fiyatları takip etmiyorlar. Güncel fiyatları şu an bin yüz lira.
Orijinal değil.
Evet.
Sen bunu al çık artık.
Aldık mı?
Ne alıyorsun Allah aşkına bir şey alıyorsun? Şunları alabiliriz. Neyse ki sana kaliteli bir hayat tarzı sunuyorum. Saçma sapan şeyler almıyorum artık.
Ya, ya alacağım da alamıyorum.
Tamam kapat hadi.
Bitti mi? Kaç dakika oldu bari?
Hadi ben.
Görüşmek üzere.
Bunlar ne kadar
Bir şey deme.
Oğlum güzel olsan olur ki ne yapacaksın ki onu sen?
Güzel değil mi?
Aynen öyle. Sor, hayır diyor.
Hayır. Bunlar güzel mi? Değil mi?
Sen ne yapacaksın ki bunu? <laughs> Güzel.
Kalem yani. Mutlu olacağım.
Mutlu olacaksın diye param var ya salak. Hiç kafası çalışmıyor.
Para mutluluğu satın alır.